Gençler merhaba. Hız ve Renk Yayınları AYT Kimya Soru Bankası'ndan soru çözmeye devam ediyoruz. Bugün de modern atom teorisi ile ilgili sorular çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. X24 atomu ile ilgili bize sorular sormuş. Önce X24'ün elektron dağılımını bir yapmamız gerekiyor. X24'ü dağıtıyorum hemen. 2, 10, 18. 24'ten önceki soy gazı buraya yazdım. 1, 2, 3, 4, 3'ün sonudur. O zaman 4S ile başlar. Birinci periyot hariç her periyot S ile başlar, P ile biter. Dolayısıyla bu 4S ile başlar, 4P ile biter doldurabilirsek. Dördüncü periyotta hangi orbital türleri vardı? S, P, D. O zaman buraya D de yazmamız lazım. 3D olarak yazdım. Bu tekniği ben elektron dizilimi ile ilgili bir içerik çektim. Orada detaylı şekilde anlattım. Bunu izlemediyseniz oradan izleyip öğrenin derim. Şimdi elektronları yerleştirelim. 2 elektron buraya, 4 elektron buraya, 24. Buna bir şey kalmadı. Tabii şunu da yapacaksınız mutlaka. Aufbau ile elektron dağılımı yapınca bir kontrol yapın. D4 ve D9 ile bittiğinde bir düzeltme yapmanız gerekiyor. S'deki bir elektronu buraya geçireceksiniz. 4S1, 3D5 şeklinde düzelteceksiniz. Daha kararlı olduğu için elektron burada kendiliğinden enerji harcamadan 3D5'e yerleşir. Onun için buna uyarılma demiyoruz. Buna dikkat edin. Şimdi soruya dönelim. Yarı dolu orbital sayısını sormuş. Burada bir tane yarı dolu orbitalimiz var. D'de 5 tane eş enerjili orbital var. Bu eş enerjili 5 tane eş enerjili orbitale 5 elektronu yerleştireceğiz. Tabii Hund kuralına göre önce boşlara aynı spin olarak yerleşiyor. Evet, yerleştirdim. Bir burada var, 5 de burada var. 6 tane yarı dolu orbitalimiz var. Dolayısıyla bunu işaretledik. Şimdi 2'ye bakalım. En büyük baş kuantum sayısı kaçtır diyor. O zaman da en sondaki S'nin başındaki sayıya bakın. 4. Demek en büyük baş kuantum sayısı 4'tür. Evet, cevap çıktı zaten A olarak. Ama yine de çözelim biz diğerini. Diyor ki ML değeri 0 olan kaç elektron vardır? Onun için ne yapmamız lazım? Elektron dağılımı yapmamız lazım baştan itibaren. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S1, 3D5 olarak düzeltmiştik. Şimdi bakıyorum ML değeri 0 olanlara. L değeri 0'dır S orbitalinin. O zaman ML'si de 0'dır. 2. Bu da aynı. Burada 3 tane P orbitali var. ML değeri eksi 1, 0, 1 dersek 0 olanları yazıyorum sadece. Evet, bu da var. Yine P'de 3 tane var.
O zaman bunda bir tane, bunda 5 tane var. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2 şeklinde yazabiliriz. 0 olanları sayacağız. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12. Zaten biz cevabı bulmuştuk. Cevabımız A olur. İkinci soruya bakalım. Manyetik kuantum sayısı standart koordinat sistemine göre orbitallerin uzaydaki yönlenmesini tarif eder. Önce bu yönlenmeyi bir göstereyim ben. Mesela P orbitali olsun. P orbitalinin L değeri 1'dir. ML değeri eksi 1, 0, 1. İşte manyetik kuantum sayısı bu. Yani manyetik alandaki yönlenmesini gösteriyor. Bu koordinat sistemine koyarsanız 0, şurası artı 1 olsun, burası eksi 1 olsun. İşte orbitaller bu şekilde yönlenirler burada. Şöyle, burada bu bölge içinde yönlenirler. Burada da şöyle, bu bölge içinde şöyle yönlenirler diyebiliriz. O zaman bakarsak 3 tane orbital var. 3 orbital 3 farklı koordinata yönlendi. Demek ki ne kadar orbital varsa o kadar yönlenme oluyor. O zaman soruya dönelim. Demiş ki 3D orbitali. 3D orbitali için şu formülle bulabiliriz orbital sayısını. 2L artı 1. O zaman 2 çarpı L değeri 2'dir D orbitalinin. 5 tane orbital var. 5 yönlenme olur. 2, 1'dir P orbitalinin L değeri. 3 tane orbital var. 3 tane yönlenme olur. 2 çarpı F'nin L değeri 3'tür. Artı 1'den 7 tane orbital var. 7 tane yönlenme olur. O zaman cevabımız 3, 1, 2 olarak bulunur diyebiliriz. Diğer soruya bakalım. X artı iyonunun elektron dağılımı 3D5 ile sonlanmaktadır. X atomu ile ilgili soruyor. O zaman D5 ile sonlanan yapıları bir yazalım. 24, 18, 4S2, 3D5, 25, 18, 4S2, 3D5. İki tane vardır bu şekilde. Şimdi hocam artı 1'i vermiş bize. Artı 5, artı 1 3D5 ile sonlanıyormuş. Artı 1 ve artı 2 de fark etmez. D5 bozulmaz. Çünkü sen buradan önceki halini söylüyorum. Elektron koparsan buradan koparacaksın. Yani baş kuantum sayısı büyük olandan önce koparacaksın. Çünkü baş kuantum sayısı bize neyi gösteriyordu aynı zamanda? Çekirdekten uzaklığı. Yani 4S 3D'ye göre daha uzaktadır. Ha, o zaman şunu sorabilirsin. Hocam bunu niye o zaman dışarı yazdık? Hani 4S daha dışarıdaysa. Bu Aufbau'ya göre enerji büyüklüğü sıralamasıdır. 3D'nin enerjisi 4S'den daha büyüktür. Ama 4S daha uzaktadır çekirdeğe. Önce çekirdekteki uzak olandan koparılır. Yani artı 1'in dağılımı aslında bunun için 4S1 3D5'tir. Bunun için de artı 1'in dağılımı Şu 1'di. Pardon. Şu 1 olacak. Şu 0. 4S1 3D5 olarak bu şekilde düzeltebiliriz. Ama bize bunu sormuyor tabii. Bu X artı 1'in dağılımı, biz nötr halinin dağılımını sormuş. Onu zaten önce yapmıştık. Şimdi soru çözümüne geçebiliriz. Atom numarası 25'tir. Olabilir. Kesin yanlış diyemem. L değeri 0 olan, hemen bakıyorum. L değeri 0 olan elektron sayısı 7'dir. Şuna gidelim. Şunu 4S1 demiştik. Evet. Buradan önce zaten 1S var, 2S var, 3S var. Bunlar tam dolmuş. 6 tane elektron burada var. Bir de burada var. 7 olabilir. Çekirdek yükü 24'tür. Eğer X 24 ise o da olabilir. Yarı dolu orbital sayısı dedi. Şurada bakın. Burada 1, burada 5 tane oluyordu zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yarı dolu orbitali vardır. Bu da olabilir. Yarı dolu ve tam dolu orbital sayısı 4 ve 11'dir. Tam dolu orbital 11 ise 22, 2 ile çarptım. Artı 4, 26 tane elektron var. X 26'yı dağıtırsak 18, 4, S2, 3D, 6 diye dağıttık. Şimdi buradan bir elektron koparırsak buradan koparacağız. 4S1, 3D6 olur. Yine bu 3D6 ile biter. Yani kendi nötr hali de 3D6 ile biter. Artı bir yüklü iyon hali de 3D6 ile biter. Onun için bu olmaz. Cevabımız burada E'dir. Evet, X artı 3 iyonunun elektron dağılımını vermiş. Buna göre X atomu ile ilgili bu sorular için şöyle bir teknik kullanabilirsiniz. Hani kimden kopmuş, nereye yerleşmişle uğraşmak yerine toplam elektrona bakın önce. Kaç tane var burada? 19. 3 tane kopmuş. 19 artı 3 topla 22 element atomunu sorduğu için. Yani X22'yi soruyor bize. X22'yi yeniden dağıtın. Bu şekilde daha kolay yaparsınız. X22'yi dağıtalım. 4S 2 20, 3D2 22. Proton sayısı 22'dir. Doğru. Yarı dolu orbital sayısını dedi. Yarı dolu orbital sayısı, bundan öncekiler tam doludur zaten söylemiştik. Yarı dolu orbital sayısını yazarsak 1, 2. 2 tanedir yarı dolu orbital sayısı. Bu yanlış oldu. En büyük baş kuantum sayısı S'nin başındaki sayıya bakın demiştik en sondaki. Doğru. L değeri 2 olan 2 elektron içerir. L değeri 2 demek D orbitalinden bahsediyor. 18'den önce D orbitali yok zaten. D orbitali 4. periyottan sonra başlıyor. Onun için bu da doğrudur. ML değerine sahip en fazla ML değeri 0 değerine sahip en fazla 13 elektron vardır diyor. Bunu sorduğu zaman yine dağılımı yapmamız lazım. Yapıyorum. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D2. Evet, 2 burada var. 2 burada var. 2 burada var. Biraz önce yapmıştık. 2 burada var.
2 burada var. 2 burada var. En fazla dediği için burada istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz elektronları. 1, 2. Birini buraya, birini buraya yerleştiriyorum. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Bu da doğrudur. Bize yanlışı sordu. Cevabımız burada B olarak bulunur. Evet, üçüncü enerji düzeyinde bulunan iki orbital sınır yüzey diyagramı verilmiş. Buna göre hemen bu orbitalleri görünce türlerini belirlememiz gerekiyor. Sınır yüzey diyagramlarını S orbitalleri küreseldir biliyorsunuz. P orbitalleri bu şekilde iki tane lobdan oluşur. O zaman bu P orbitalidir. Bu da D orbitaldir. DZ kare orbitali hatırlarsanız. Hemen karar verdik. O zaman hemen yazayım. N değeri kaçtır? 3'tür. P orbitali için söylüyorum. D orbitali için söylüyorum. N değeri kaçtır? 3'tür. L değeri kaçtır? 1'dir. L değeri kaçtır? 2'dir. Manyetik kuantum sayısını soruyor. O zaman manyetik kuantum sayısı hangi değerleri alır? Eksi 1, 0, 1. Manyetik kuantum sayısı hangi değerleri alır? Eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2, 2 olduğu için. Dolayısıyla ikisinin de eksi 1'e eksi 1 olabilir. Olabilir. Kesin farklıdır diyemem. Ama ikincil kuantum sayısı dediği açısal momentum kuantum sayısı ya da yan kuantum sayısıdır. Yani L'den bahsediyor bize. Birinin L değerini 1, birinin L değerini 2 bulduk. Bu kesinlikle farklıdır. Baş kuantum sayısı bakıyorum. Baş kuantum sayısı zaten 3 demiştik. Bunlar kesinlikle aynıdır. Spin kuantum sayısı eksi 1 bölü 2 olan elektron sayısı. Şimdi burada iki tane orbital var elimizde. İki orbitalin diyor. Biri P orbitali, biri D orbitali. Bunlara elektronları yerleştiriyoruz. Diyelim ki tam dolu olduğunu söyleyelim. Burada eksi 1 bölü 2, eksi 1 bölü 2 birer tane olabilir. Kesin farklıdır diyemem. Elektron kapasiteleri zaten her orbital maksimum 2 elektron alır. İkisinin de elektron kapasitesi 2'dir. Bu da kesin farklı diyemem. Cevabımız B olarak bulunur diyebiliriz. Evet, elektron dizilimi ile ilgili tanımlayıcı dallanmış ağaç tekniğinde bir soru hazırlanmış. Buna göre hangi çıkışa ulaşılır diyor. Okuyorum. Hund kuralına göre eş enerjili orbitallere elektronlar önce birer birer aynı yönlü olarak yerleşir. Doğru. Bunu göstermek istiyorum. Mesela oksijen 8'i dağıtalım. 1s2, 2s2, 2p üzeri 4. Şuna gidelim.
Buraya eş enerjili orbitallere elektronlar yerleşirken şöyle maksimum aynı spinli. Böyle yerleştiriyorum üçünü. Dördüncü elektronu istediğim yere yerleştirebilirim ters spinli olarak. Bu şekildedir. Bu doğru. Pauli ilkesine göre bir atomda 4 kuantum sayısı aynı olan iki elektron bulunamaz demiş. Hemen şu iki elektronu değerlendirelim. N değeri kaçtır? 2'dir. Bunun N değeri kaçtır? 2'dir. L değeri kaç? 1. L değeri kaç? 1. ML değeri kaç? Eksi 1, 0, 1 olsun. 0. ML değeri kaç? 0. MS değeri kaç? Artı 1 bölü 2. MS değeri kaç? Eksi 1 bölü 2. İşte bu da Pauli ilkesine göre bir atomda 4 kuantum sayısı aynı olan iki elektron bulunamaz. Doğru. En azından MS'leri farklı oldu. Zaten 4 kuantum sayısı elektronun bulunduğu bölgeyi tarif ediyor. O elektronu tarif ediyor. Karakteristiktir yani sadece o elektrona aittir. Dördü beraber aynı olursa aynı elektrondan bahsediyoruz. Pauli'deki bu dışlama ilkesi, Pauli'nin bu ilkesine göre orbitallere neden iki elektron yerleştiğini de Pauli ilkesine göre belirleriz. Buraya diyelim ki bir elektron yerleşti, iki elektron yerleşti, üçüncü elektron yerleşti. Bu üçüncü elektrona dikkat ederseniz ikisinin de baş kuantum sayısı aynı. Bu aynı elektrondan bahsediyoruz. Aynı yerde bulunuyorlar. Dolayısıyla bu farklı bir elektron olamaz. Buraya üçüncü bir elektron yerleşemez. Onun için orbitallere iki elektron yerleşir. Demek ki 4 kuantum sayısı sadece bir elektronu ait karakteristik bir özelliktir. Başka hiçbir elektronda 4 kuantum sayısı aynı olamaz. Bu da doğru. Evet, skandiyum 21 için sormuş. Artı 1 iyonu küresel simetriktir demiş. Hemen bakıyorum. Böyle bir soruyla karşılaştığınızda eğer katyonların elektron dağılımını soruyorsa elektron sayısına göre dağılım yapmayın. Nötr atom için elektron sayısına göre yapabilirsiniz. Anyon için elektron sayısına göre yapabilirsiniz. Ama katyon için elektron dağılımını proton sayısına göre yapacaksınız. Yapalım. 4S2 3D1 21. Elektron koparacaksanız siz koparacaksınız. Şimdi bir tane elektron kopar diyor. Nereden kopacak? Buradan kopacak. 4S1 3D1. Burada küresel simetri yoktur. Çünkü küresel simetri olması için ya D5 ile bitmesi lazım ya D10 ile ya S2 ile bitmesi lazım ya S1 ile. Eğer buradan koparsaydık o zaman küresel simetri var diyecektik. Ama oradan koparmayacağız tabii. Demek ki bu yanlış oldu. Cevabımız B'dir. Bugünlük bu kadar. Başka bir derste görüşmek üzere.